Evet, merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda cepheler Kanal Cephesi'nde kalmış idik. Kanal Cephesi biliyorsunuz ki bir taarruz cephesidir. Ve bu taarruz cephesini tabii ki Osmanlı kendi isteğiyle açmadı. Almanya'nın isteği ile açılmıştır arkadaşlar. Almanya'nın isteği ile açılmıştır. İsteği ile açıldı. Şimdi Kanal Cephesi diyor. Hangi kanaldan bahseder? Süveyş kanalından bahseder. Yani Mısır'daki Süveyş kanalından bahseder değil mi? Mısır Süveyş kanalı. Mısır Süveyş kanalı arkadaşlar İngilizler için gerçekten önemli bir noktada. Çünkü sömürge yollarına giden bir noktada. Bu nedenle Almanya tabii ki Osmanlı Devleti'nden böyle bir şey isteyecek. İngiltere'yle rekabet halinde biliyorsunuz, yarış içinde. Bu yüzden her ne kadar sömürgesi engellenirse o kadar iyi olacak Almanya için, bu düşüncededir arkadaşlar. <clears throat> Süveyş kanalı dedik. Amaç İngilizlerin sömürge yollarını engelleme düşüncesi. Engelleme düşüncesi. Bir yandan da tabii ki Osmanlı dedi ki ha güzel, o zaman eğer Almanya benim arkamdaysa, Almanya benim yanımdaysa şöyle bir şey de yapabiliriz. Benim kaybetmiş olduğum Mısır toprakları tekrar benim topraklarıma katılabilir düşüncesiyle Almanya bu teklifi, özür dilerim Osmanlı bu teklifi kabul edecektir. Osmanlı 1882'de kaybettiği Mısır topraklarını geri alma düşüncesiyle cepheyi açmıştır. Cepheyi açmıştır. Aynı zamanda Osmanlı Devleti bu cepheyi açtığında Mısır coğrafyasından bahsediyoruz. Yani Arap halktan bahsediyoruz. Dedi ki hiç yoktan bizim İslamcılık akımımız var, ümmetçilik akımımız var. Oradaki Araplar da bize destek olur. Ancak hiç de düşündükleri gibi bir şey olmadı. Oradaki Araplar tam tersine İngilizlerle işbirliği yaptı ve Osmanlı'nın İslamcılık akımı, İslamcılık düşüncesi maalesef yalan oldu. Evet, şöyle söyleyelim. Osmanlı Devleti Mısır'daki Arap halktan yardım beklerken buradaki halkın İngilizlerle işbirliği yaptığı görülmüştür. Hangi akım yalan oluyordu? İslamcılık düşüncesi ya da İslamcılık fikir akımı. İslamcılık fikir akımı etkisini kaybetmiştir. Etkisini kaybetmiştir diyoruz. Evet. Kanal cephesi son taarruz cephemiz. Sırada Çanakkale cephemiz var arkadaşlar. Bunun notunu şöyle bir alalım. Çanakkale cephesi önemli cephelerimizden biridir. Hatta Çanakkale cephesi için bir dipnotumuz vardır. Tek zafer kazandığımız cephedir. Ama Çanakkale cephesinde toprak kazanmamışızdır. Bu da ekstra başka bir dipnotumuz olsun. Tamam mı? Evet. Çanakkale cephesi. Evet. Osmanlı'ya karşı, bu arada bu savunma cephemizdir. Onu da söylemiş olalım. Savunma cephesi. Osmanlı'ya karşı İngilizlerin açmış olduğu cephedir. Açmış olduğu cephe. Evet. Zafer kazanılan tek cephe. Önemli. Evet. Zafer kazanılan tek cephe. Bu cephede Toprak kazanılmamıştır. Hangi cephede toprak kazanmıştı? Kafkas cephesinde arkadaşlar. Muş ve Bitlis'i alarak unutmuyoruz. Bu cephede toprak kazanılmamıştır. Zaten savunmadayız. Bu yüzden kendi topraklarımızdan düşmanları gönderdik. Düşman askerleri gönderdik. Bu yüzden toprak kazanmadık. Evet. Şimdi İngilizler bu cepheyi neden açtı? Amaç ya da sebepleri diyelim. Sebepleri. Savaşın kısa sürede bitmesi. Kısa sürede bitmesi. Yani bu amaçla. Ne yapacaklar işte İngilizler? Almanları yanlarına çekmeyi düşünecekler. Tabii başarılı olamayacaklar. Daha sonrasında Osmanlı'yı saf dışı bırakarak Almanları tek bırakacak ve bu sayede Almanlar üzerine saldırıya geçebilecekti. Boğazlar üzerinden saldırıya geçebilecekti. Başarılı olsa idi. Evet, Osmanlı'yı saf dışı bırakmak. Saf dışı bırakmak. Dediğimiz gibi başarılı olamamıştır arkadaşlar. Hatta ki şöyle anlatalım. İlk önce denizden deneyecekler. Gelibolu Yarımadası'ndan deneyecekler. İlk önce ondan da bahsedelim. Buraya mayınlar döşeyecekler. Ancak Nusret Mayın gemisinin buradaki mayınları toplamasıyla emellerine ulaşamayacaklar. Daha sonrasında da kara üzerinden Arıburnu, Conkbayırı, Seddülbahir, Kilitbahir, Kireçtepe bu bölgelerden saldırıya geçmeyi düşünecekler. Ancak burada da yine düşündükleri gibi olmayacaktır arkadaşlar. Bunun da notunu alalım. Devam ediyoruz Çanakkale cephesinden. Sonuçları da diyelim aynı zamanda. Evet. Ne dedik? Savaşın kısa sürede. Ha, bu arada şunu da anlatalım. Rusya'ya yardım göndermek amacıyla açılan bir cephe. Boğazlar üzerinden Rusya'ya yardım gönderecek. Peki İngiltere Rusya'ya neden yardım gönderecek? Çünkü bir müttefiki, yani önemli bir müttefiki kaybetmek istemiyor Rusya'yı. Bu yüzden oraya yardım gönderiyor. Rusya'da da bu arada Bolşevik ihtilali denilen bir ihtilal çıktı. Ve yerine yeni bir Rusya kurulacak. Sovyet Rusya kurulacak artık. Bundan da bahsetmiş olalım. Evet, sonuçları diyelim. Sonuçları. Savaşın süresini kısaltmak için yapmışlardı ama emellerine ulaşamadılar. O zaman savaşın süresi uzadı. Savaşın süresi uzadı. Ruslara yardım Ruslara yardım gönderilemedi. Gönderilemedi ve Bolşevik İhtilali hız kazandı diyelim. Hız kazandı. Savaşın süresinin uzadığını da söyledik. Evet. Şimdi burada Mustafa Kemal diyor ki ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Ola ki karşımızda çıkmaz ama çıkarsa işaretleyelim Mustafa Kemal'in sözlerini. Tamam mı? Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum demiştir. Ölmeyi emrediyorum demiştir. Kim? Mustafa Kemal değil mi? Mustafa Kemal. Bunu da yine unutmamış olalım arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal burada albay rütbesine yükselecek. Şu bilgiyi de verip Çanakkale cephesini bitirelim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Mustafa Kemal Kireçtepe, Arıburnu ve Conkbayırı'nda önemli mücadelelerde bulunuyor. Özellikle Kireçtepe'de ve burada bulunmuş olduğu mücadeleden dolayı Boğazları işgalden kurtarıyor arkadaşlar. Boğazların işgalini engellemiş oluyor. Hatta şöyle yazalım. Mustafa Kemal Kireçtepe'de göstermiş olduğu mücadele sonunda Boğazları işgalden kurtarmıştır ya da işgali engellemiştir diyebiliriz. Çanakkale cephesi için aynı zamanda ya da Çanakkale Savaşı için aynı zamanda Aydınlar Savaşı da denilmektedir. Çünkü birçok okuyan, okumuş insanların da bu cephede savaştığını görüyoruz. Bu cephedeki sorun arkadaşlar Cumhuriyet dönemine kadar geçecektir. Çünkü Cumhuriyet döneminde yenilik yapmak istesek de, yani Mustafa Kemal bir yenilik yapmak, bir inkılap yapmak istese de bakıyor ki etrafında çok fazla aydın kişi yok, çok fazla okumuş kişi yok. Çünkü hepsi Çanakkale cephesinde şehit oldular. Evet, hemen Irak cephesine geçelim, notlarımızı alalım.
Evet, Irak cephesi yine önemli cephelerimizden. Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen diyelim. Bugünü böyle sonlandıralım. Evet. Irak cephesi. Kim tarafından açıldı? İngilizler tarafından açılmıştır. Bu arada Irak cephesinin diğer adı Basra. Tamam mı? Unutmayalım. İngilizler tarafından açılmıştır. Bu sefer İngilizler Rusya'ya yardım göndermek tabii ki yine istiyor. Yine gönderemiyor ama şöyle bir durumda söz konusu. Diyor ki bu Almanların gözü benim sömürge yollarımda. Ben sömürge yollarımı şimdi kurtardım, kurtardım, kurtaramadım gitti diyor. Bu düşünceyle arkadaşlar ne yapıyor? Irak cephesini açıyor. Şöyle diyelim. Hem Rusya'ya yardım gönderme düşüncesi, hem Rusya'ya yardım gönderme düşüncesi, hem de sömürge yollarını güvenlik altına alma düşüncesi. Bunlar arkadaşlar Kutül Amare bölgesine kadar gelecekler. Kutül Amare bölgesi. Ancak Kutül Amare'de büyük bir yenilgiye uğrayacaklar. Ve Kutül Amare bölgesinden sonra şöyle Kutül Amare'de yenilgiye uğramışlardır. Yenilgiye uğramışlardır dedik. Ve Musul burada kaybedince, Kutül Amare bölgesinde kaybedince yeniden saldırıya geçecekler arkadaşlar. Musul bölgesine kadar ilerlemişlerdir. Ve bu Musul sorunu da şöyle yuvarlak içinde gösterelim. Cumhuriyet dönemi sorunudur arkadaşlar. Aynı Çanakkale cephesindeki aydınlar sorunu gibi bu da Cumhuriyet dönemi sorunudur.
Yine aklımızın bir köşesinde kalmış olsun. Evet, diğer cephelerimize geçelim. Suriye-Filistin cephesi diyelim. Suriye-Filistin cephesi. Bu cepheler hakkında arkadaşlar kısa kısa bilgiler vereceğim. Onları da unutmayalım, kısa bilgiler olsa da. Suriye cephesi Mustafa Kemal'in Suriye Filistin'de tabi. Şöyle yazayım daha iyi olur. Suriye Filistin cephesi Mustafa Kemal'in savaştığı son cephedir. Son cephedir. Peki önce hangisiydi? Çanakkale cephesi. Önce Çanakkale. Oradan arkadaşlar Kafkas cephesine atanıyordu. En sonda Suriye cephesinde görev almıştır diyoruz. Bunları da yine unutmayalım. Önemli bilgilerdendir. Şimdi Suriye-Filistin cephesinin amacı şöyle anlatalım. Kanal cephesini biz açmıştık. Yani taarruz amaçlı bir cepheydi. Daha sonrasında buna yetinmeyen İngilizler ne yaptı? Bunun devamı niteliğinde, Kanal cephesinin devamı niteliğinde Suriye-Filistin cephesini açtı. Yani şöyle diyelim, İngilizler Osmanlı'ya karşı açmıştır diyelim ya da açtığı cephedir diyelim. İngilizlerin Osmanlı'ya karşı açtığı cephedir dedik. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Ne toprak kazandık ne de toprak kaybettik. Yani nötr, hiçbir şey yok, tamam mı? Ne toprak kazandık ne de toprak kaybettik. Ola ki Mustafa Kemal'in buradaki görevini sordular. Yıldırım Orduları Komutanlığı'nda. Şöyle belirtelim. Yıldırım Orduları Komutanı. Tamam mı? Birinci Dünya Savaşı'ndaki rolü. Evet. Şimdi Hicaz Yemen cephesi diyelim. Bu son anlatacağımız cephe olsun. Notunu alalım. Hicaz Yemen cephesi. Şimdi burada da yine küçük notlarımız olacak.
Hicaz Yemen cephesi de İngilizler tarafından açılmış bir cephedir. İngilizler tarafından açılmış bir cephedir. Amaç bellidir arkadaşlar. Sömürge yollarını koruma düşüncesidir. Ve burada Araplarla işbirliği yaptığını görüyoruz. Şerif Hüseyin denilen biri var. Burada Hicaz Yemen bölgesinde ve Şerif Hüseyin'le anlaşma yapıyorlar. Osmanlı oraya gidip mücadele ettiğinde bir bakıyor ki Şerif Hüseyin kim tarafında? İngilizler tarafında. Evet, Araplarla işbirliği yapmışlardır. Ve İslamcılık etkisini tamamen kaybetmiştir. Tamamen kaybetti. İlk olarak arkadaşlar İslamcılığın etkisinin Kanal cephesinde kaybedildiğini görüyoruz. Etkisinin kaybedildiğini görüyoruz. Burada da tamamen kaybedildiğini görebiliriz. Burada bir Kudüs Fatih'imiz vardır. Kendisi Fahrettin Paşa'dır. Çöl kaplanı olarak da geçmektedir arkadaşlar. Kanının son damlasına kadar Kudüs'ü korumuştur Fahrettin Paşa diyelim ve cepheleri de böylelikle bitirmiş olalım arkadaşlar. Cephelerle ilgili sorularımızı çözmeyi ihmal etmeyelim. Kendinize dikkat ediniz.